Bilgilendirmeyi sürdürüyoruz efendim. Bugün için varılan durum aslında beklenenin gerisinde. Bu iyi bir haber. Alınan önlemler, özellikle sizin evde kalmanız büyük önem taşıyor. Eleştirilerden baktığımız zaman zaman bu bizim söylediğimiz övgülerin yersiz, gereksiz olduğunu düşünen bir grup var. Onlara maalesef katılamıyoruz. Zira virüs bildiği gibi yayılmayı sürdürür. Siz eğer taşıyıcılık yapmazsanız, virüsün de aslında bulunduğu ortamda insan bağışıklığıyla birlikte varlığı ortadan kalkacaktır. O yüzden özellikle kronik hastalığı olanların ve ileri yaşta olanların, biz bunu 65 olarak belirledik, evde kalmaları son derece yerinde bir karardır. Fakat bir yandan baktığımızda ağır bir paranoyanın, yani virüse karşı bir korkunun, bir hezeyanın da derinlemesine yerleştiğini görüyoruz. Sizi defalarca uyardık, lütfen kendinizi bundan uzak tutun. Bugüne kadar baktığınızda dünyada virüs salgınları sıklıkla, çok sıklıkla gerçekleşti. Bizim bu kadar tedirgin olmamızın bir nedeni bu konuda özellikle uyarılmış ve dikkati yükseltilmiş olmamız. Biz ne kadar bunun var olduğunu düşünür ve rakamlara bakarsak o kadar hezeyan artacak, köpürecektir. Sosyal medyada yayılan fotoğraflar, videolar olduğu söyleniyor. Burada başka başka yaş gruplarının da etkilendiğini gösteren veriler olduğu ifade ediliyor. Lütfen bunları da dikkate almayınız. Siz önlemlerinizi aldınız. Evinizde oturuyorsunuz, hijyen koşullarına dikkat ediyorsunuz. Bu süre bir zaman sonrasında sonlandırılacak. Çünkü bu bir süreç efendim. Süreci eğer rahat atlatırsanız arkasından telaş etmediğinizi, etmenize gerek kalmadığını kendiniz de gülümseyerek göreceksiniz. Ancak eklenmesi gereken birkaç tane husus daha var. Bana gelen maillerden gördüğüm, herkes her şeyle, gazete dahil olmak üzere virüsün bulaşabileceğine inanmış. Yani marketten aldığınız gıdalar, bunların üzerindeki ambalajlar, gazeteler, her neyse bunlar virüsü taşıyabilir zannediyorlar. Böyle bir durum söz konusu değil efendim. Virüsün dış ortamda ne kadar varlığını sürdürebileceğine dair çalışmalar o ortama özel koşullarda yapılıyor. Misal olarak verelim. Mesela diyorlar ki hapşırdığınız takdirde 1,5 metre ileriye kadar damlacık olarak gidecektir. Bu doğrudur ama ortamda tabii ki esinti olmaması durumunda. Esinti varsa bu değişecektir. Evinizde kalmanızın güvenli olduğunu o nedenle özellikle vurgulamak istiyoruz.
Zaman zaman eleştiri düzeyi yükseldiğinde mevcut durumdan beslenen farklı farklı kesimler ortaya çıkıyor. Bugün baktığımızda aslında üç grubun varlığını görüyoruz. Bu üç gruptan birisi bu duruma karşı yapılması gereken önlemleri söyleyenler. Onlara güvenin. Çünkü baktığınızda dediklerinin dışında da uygulanabilecek bir şey yok. Yani bir şekilde bir şeyler var ve esirgeniyor değil. Bir salgın ülkeye girdiği zaman insanlar tedbirini alır. Bu tedbir alındı zaten. Tedbirin sürdürülmesine devam ediliyor. Uyunuz ki uyuyorsunuz, öyle görünüyor. Sizden istirhamım, lütfen sağduyunuzu koruyunuz. Mevcut durum hakikaten kontrol altında. Hedef olan kitle belli yaşın üstünde olduğu için onlar evlerinden dışarıya çıkmasınlar. Siz onlar için azami şefkati gösteriniz. Bunun dışında söylenecek olan zaman tarafından bildirilecektir. Yani bir şekilde siz süreyi geçirdiğinizde hala etrafta bir şey yoksa, ki olmayacak, onu da söyleyeyim size. O zaman şunu göreceksiniz. Sistemde bir değişiklik söz konusu olabilir. Siz yeni konumunuzu lütfen küçülmek üzerine alınız ve küçük olanı destekleyiniz. Bugün baktığınızda zincir haline gelmiş marketler, uzaktan alışverişler, insanı istemeyen bir sistem yerleştirilmiş durumda. Bu şekilde olan bir ülkede gençlerin özellikle geleceği tartışılır hale gelecektir ki bizim endişemiz bundandır. Lütfen geleceğinize sahip çıkmak istiyorsanız endişeyi bırakın, önlemleri sürdürün ve daha küçük, sürdürülebilir, keyifli yaşanabilir bir ekonomi ve ortam için kendinizi şimdiden psikolojik olarak hazırlayın efendim. Bu hezeyan geçecektir ama kalıntısının kafalarınızda yer etmemesi gerekiyor. Teşekkür ederim.